Türklerin pembe dizi merakı araştırma konusu oldu. Türkiye İstatistik Kurumu'nun yaptığı Çocuklarda Bilişim Teknolojileri Kullanımı ve Medya isimli araştırmaya göre 6 ila 10 yaş arasındaki çocukların %94'ü televizyon programları arasında çizgi filmleri tercih ederken bu oran 11-15 yaş aralığında %50'ye düşüyor. Dizi film izleme oranı ise 6-10 yaş arasında %44 iken 11-15 yaş arasında %77'ye çıkıyor. TÜİK'in araştırmasına göre 6 ila 15 yaş arası çocukların %92,5'u her gün televizyon izliyor. Bu dönemde çocukların %49'u günde 2 saat, %39'u 3-4 saat, %11'i ise 5 ila 8 saatini televizyon karşısında geçiriyor. İzlenen program türleri incelendiğinde çocukların çizgi filmler kadar dizilere de ilgi gösterdikleri ortaya çıkıyor. Çocukların %72'si çizgi film izlerken bunu %60 oranıyla film ve diziler takip ediyor. Araştırmaya göre 6 ila 15 yaş grubundaki çocuklar arasında kızlar dizi ve filmleri, erkeklerse spor programlarını daha fazla izliyor. TÜİK'in araştırması çocukların haber alma düzeyini de ölçüyor. Buna göre 6 ila 15 yaş arasındaki 6 çocuktan biri her gün gazete ve dergi okuyor. Bu yaş grubundaki çocukların %48'i ise haftada en az bir kez, %23'ü ayda en az bir kez, %10'u ise 2-3 ayda bir gazete okuyor. Erkek çocukları gazetelerde spor yazılarını, kızlarsa televizyon, magazin ve eğlence türü yazıları okumayı tercih ediyor.